Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, arkadaşlar kardan adam nasıl yapılır onun videosunu çekeceğim. Hemen videomuza geçelim. Hemen arkadaşlar elimize kar, kar alıyoruz. Sonra arkadaşlar bir de oyulmuş bal kabağı. Bulduk arkadaşlar. Bir kar koyuyoruz. Bir tane daha koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine bir tane bundan koyuyoruz. Bu kadar kolay, çok kolay arkadaşlar. Bu yani böyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yani. Evet. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İki canları var zaten arkadaşlar. Kar topu fırlatıyorlar düşmanlara. Böyle. Oo. Evet. Bugünkü videom bu kadardı. Bu da çok kolay bir videodu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, güle güle.